Yine var yaşlı içeride. O daha güzel röportaj yapar aslında <laughs> onlar.
Ya deprem anında tabii ki çok korkulu anlar yaşadık. Çocuklarım, ben, eşim, annem de benim yanımdaydı o anda. Sonra bizim evin iç duvarı çöktü. Allah'tan çekyata çökmüştük. Bir şey olmadı çok şükür, sağ salim çıktık. O kapıyı ortadan yardık. Bir şekilde çıktık çocuklarım, ben, annem. Sonra bir gün falan kadar arabada kaldık. Bir gün, iki gün kadar. Sonra çadırlar kuruldu. Bir haftaya yakın çadırda kaldık. Sonra benim küçük oğlum dayanamadı çadırda. Yoksa soğuktan ölecekti. Biz sonra hayır sahipleri ev bağışlıyormuş deyince biz çektik Yozgat'a gittik. Bu şekilde hayatımızı sürdürdük. Birazcık orada kaldık. Sonra tekrar geri memleketimize geldik. Kayınvalidemgilin evinin altında durduk. Orası da çok soğuktu, rutubetliydi. Sonra çocuğum yine hasta oldu. Derken bu sefer de ben hastalandım. Diyaliz hastası oldum. Annemin yanına mecbur gelmek zorunda kaldım. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri diyalize gidiyorum. Çocuklarımı anneme bırakıyorum. O şekilde evimiz çıkmadı. Sonra yerinde dönüşüme rezerv alanına girdik. Sonra orayı bekliyoruz şu anda. Yani bir yıla kadar çıkar diyorlar. Yapılıyor yani, görüyoruz da. Oralara gidiyoruz yani. Ya işte burada reziliz biraz çocuklarla birlikte. Yani benim aslında güzel bir ortamda durmam lazım ama kiraya da çıkamadık. Eşimin işsizlik durumu falan da oldu. Öylece burada kalmak zorunda kaldık. Ya çocuklarıma nasıl bir mağduriyet yaratıyor? Çocuklarım doğru düzgün ders çalışamıyorlar. Yerde çalışıyorlar böyle defterlerini koyup çocuklar. Onlara ders çalışma ortamı yok. Onlar için de zor tabii ki bu süreç. Benim için ayrı bir zor. Yani bilmiyorum, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ya şu an içimiz hala yine buruk, yaralarımız yine sanki böyle sarmaya çalışıyoruz. Yine tekrardan böyle yaralarımız tekrar yenilendi gibi. Çünkü o hüzünü herkes hissediyor. 6 Şubat'a da az kaldı. Çok zor yani. O süreç çok zor yani. Talebim evlerimizin kısa sürede yapılmasını istiyoruz.
Yo, anca yani anca yapıyorlar. Çünkü bir kısmını yaptılar ama bize çıkmadı. O da şans. Yani kurrada çıkmadı bizim ismimiz.
Hayır, hala yaram sarılmadı. 3 tane evladım gitti. Benim yaram sarılır mı yani? Hiç hayatta bitmeyecek bir şey yani. Çok şeyler yaşadık o anda çadırda, şeyde yani. Ya en çok istediğim o zaman yani çocuğumla bir eve yerleşip yani kafa dinlemekti, bir şeydi yani. O bile olmadı çadırda, şeyde yani. Ya çok zor geldi tabii ki evsizlik. Yani bir evim olsa içeri girerim, kapımı örterim, neyin ne olduğunu yaşamam, görmem, duymam yani. Konteynerde, orada, burada, çadırda dolanmak. Yani daha çok zor geldi. İnsanların hareketleri daha şey oldu yani. Herkesler güldü, oynadı, şey yaptı yani o çadırlarda, o konteynerlerde çok zor geldi, bilemiyorum. Yaşayan bilir anca bunu. Aynen unutuldu ya. Yaşamayan için unutuldu tabii ki. Onu yaşayanlar için daha hala yaşanıyor yani bizler için. Maraş'tan istedim. Gitmek istemedim. Şu anda da yani oralara gitmek, görmek istemiyorum. O zamanlar şey yapmıyordum ama şimdi çok zor geliyor oralar yani. Çocuklarım da benim köyde orada. Canım sağ olsa, çocuklarım yanımda olsa bu şeyleri insan atlatır ama zor geliyor işte. Sıkıntı bir taraftan, bu yaşananlar bir taraftan. Evet.
Biraz dağınık ev. Yani çok şükür geçti, atlattık yani bir şekilde. Çok zordu. Yani iki çocuğum vardı benim. Ne arabam ne de bir yuva yoktu. Çok şükür atlattık. Ama burada da hayat biraz böyle dar. Konteynerde yaşıyoruz. Yani eşimle iki tane çocuğum var. İmkanlarımız yani bize kadar yetiyor çok şükür. İnşallah bu süre bittikten sonra döneceğiz yani memleketimize. Yani biraz kış günü şu anlarda, bu aralarda kış günlerde çok iş yok. Yani geçiniyoruz çok şükür. Eşim arada sırada çalışıyor. Geçinebiliyoruz yani. Çok değil. Yani eşim çalıştığı kadar. Öyle yani. Yok, hayır. Hatta bez az veriyorlar şu an bu aralarda. Yani çok az bunlar. Bu aralar çok çok azaldı. Bu yardımları falan.
Yani ayda 2 ayda bir falan veriyorlardı. Bu aralar yok yani hiç ne hijyen ne de gıda malzemesi falan dağıtmıyorlar. Aynen. Bir de çocukların yani durumu biraz farklı. Hani ne yapacaklar, ne edecekler, nasıl bir hayat olacak, burada mı okuyacaklar, yoksa Suriye'ye mi döneceğim? O da biraz sorun yani. Hayır, hayır, hiç unutamadım. Hiçbir zaman da unutamam. Üçüncü katta oturuyordum ben. Yani çok çok feciydi. Yani o aralar hiç hatırlamak bile istemiyorum. Çok zordu. Kar yağıyordu, çok soğuktu. İki tane çocuğum var. Hep bir yerden ağlıyorum. Bir yerde benim eşim yani sakinleştiriyor, çocukları sakinleştiriyor. Ve çok zor.
Zaten zor koşullar altında çalışıyorduk, yaşıyorduk. Adıyaman böyle ekonomisi çok iyi bir il değil. Deprem bizi çok yıprattı. Çok zor koşullarda çadır biz mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Biz Muşamba'dan bir çadır yaptık. 20 kişi o çadırın içinde, soba yandığı zaman damlıyordu. Yanmadığı zaman ise donuyorduk içeride. İşte birbirimizin ısısıyla bir arada olmaya çalışıyorduk. Sular yoktu, elektrik yoktu. Yani temizlik ayrı bir sıkıntıydı. Yemek ayrı bir sıkıntıydı. Barınma, çocuklar var, ufak çocuklar var. Hepsi çok büyük sıkıntı yarattı yani. Ama çok şükür şimdi biraz daha rahatız. Yani şu halimize şükrediyoruz. Yani iyi olmamasına rağmen şu halimize şükrediyoruz. Şöyle söyleyeyim. Yani ben kendi adıma konuşacak olursam bizim zaten biz bu koşullarda yaşıyorduk. Sadece ara verdik ve kaldığımız yerden devam ettik, öyle söyleyeyim. Ama genel olarak toplumsal olarak kadınlarımız normalde Adıyaman kadınları çok öyle çalışan, çünkü biraz düşünce şeyi de var. Erkek egemenliği ön planda olduğu için kadınların %40'ı çalışırdı daha önce. Ama şu an ekonomik koşullardan dolayı hemen hemen eşit oranda kadınlar da erkekler de çalışmak zorunda kalıyor. Çünkü çocukları var. Eğitim zorlaştırıldı. Çocuklarına iyi bir gelecek sağlamak için iş geçici iş. 3 aylık, 6 aylık ya da günlük, saatlik. Yani ne bulurlarsa yok demiyorlar. Çünkü gerçekten ekonomik olarak yani zaten sağlık göz önünde çok kötü durumda. Şu an Adıyaman'da doktor Gelen gidiyor koşullardan dolayı. Bu da sağlık problemleriyle arttırıyor. Kadınlarımız ister istemez yani her alanda atılmak zorunda kalıyor. Mesela ben çalışıyordum ama şu an daha fazla çalışıyorum. Çünkü çocuklarım var, eğitimlerini tamamlamaları gerekiyor. Yani umarım güzel olur ama hiç umudum da yok yani. Şu an dükkanın içindeyiz. Hem ev hem dükkan. Ne gelirse onu tüketiyoruz. Yani şu an eşim de bir yerde çalışamıyor sağlık problemlerinden dolayı. Şu an beraber çocuk, 3 tane çocuğum var. Birlikte burada geçirmeye çalışıyoruz. Yani muhtaç olmamaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Tabii ki yani bunu %100 diyebilirim. Mesela fiyatların artması, enflasyonun yükselmesi, bunlar hayatımız zaten zor olan hayatımızı iyice zorlaştırdılar. Yani ayakta kalmaya çalışıyoruz, öyle diyebilirim yani.